Telefonundaki en ünlü kişi kim?
Benim.
Hı. Sormuştum, buna cevap vermemiştin dört yıl evvel.
Ee, düşünüyorum. Kimmiş o benim telefonumda gelen? Nusret mi? Aa Nusret. Maalesef Nusret.
<laughs> Nusret konuşuyor mu ya?
Abi Nusret konuşamıyor abi Nusret. Nusret abi e, ama ticari zekası var belli ki. Ben abi Londra'da gördüm.
Olmaz olur mu?
E, sağ olsun böyle el şakası. Ya diyorum ki Nusret'ciğim omuzun parçalandı. Zaten alçıdan yani hani açıklama da gerek yok. Bir de ben e, senin hani dolabındaki et değilim yani.
Geçmiş olsun.
Böyle şöyle şakalaşmaları var abi. Boyu da kısa. Ama çat o sırada yemin ediyorum bak masaya gelmişti bizim. Vitrinin kenarına abi e, onlarca İngiliz vatandaş birikti abi. Ve vitrini tamamen kapladılar. O kalabalık herkes Nusret'i çekiyor. Bir tarihi esermiş gibi. Abi şöyle şeyler yapıyor ve abi inanamadım. İki tane de gazeteci e, arkadaşımız vardı bizde. Onlarla böyle birbirimize baktık. Ve adam gerçekten dünyadaki en ünlü birkaç Türk'ten bir tanesi. Yani on Türk'ten bir tanesidir tartışmasız.